Bu yaz bitmeden glow up geçirmek istiyordum. Stilimi değiştirdim, gözlüğümü değiştirdim, spora başladım, diyete başladım.
Geriye
Tek bir şey kaldı. Saçlarımı değiştirmek. Sizlerle Glow Up'ın son videosunda bunu konuşmuştuk. En son ne istediğime karar veremiyordum. Ama kesin olarak istediğim tek bir şey vardı. Saçlarımdaki renk geçişlerini zarar vermeyecek şekilde kapatmak.
korkmak.
Korkularım da vardı çünkü hayatım boyunca kuaför deneyimlerim neredeyse hiçbir zaman güzel geçmedi. İstediğim saç modelini gösterdikten sonra dediler ki tamam, bunu zarar vermeden yapabiliriz. Ve farkında mısınız bilmiyorum ama saçlarımın altında da çoğunluğunda herhangi bir şekilde boya yapılmadı. Sadece aralara paket attık. Buradaki sarıların bir an sonsuza kadar kalacağını düşündüm ama meğerse öyle değilmiş o işler. Artık sarı olacağım için en büyük korkum hep diplerimin gelmesiydi ama diplerime hiç dokunmamak bana kendimi çok iyi hissettirdi. Ve çok çabuk sıkılan bir insanım.
Ve
Ama saatler boyu kendimi hiç sıkılıyormuş gibi hissetmedim çünkü çok güzel ilgilendiler. Saçlarımı kestirdim, kırıklıklar gitti. Önüme de perçem bıraktık. Çünkü çoğunlukla ders çalışıp saçlarımı hep toplarım. Benim için saçlarımın görüntüsü de bu noktada çok önemliydi.
benim de
Artık herhangi bir işlem istediğimde nereye geleceğimi çok iyi biliyorum. Kuaförde de böyle bir poz verdikten sonra hemen çıkıyorum. Dışarıda bu arada saçlarım bu şekilde görünüyordu.
ve
Evet, asıl asıl göründüğü yer. Evden çıkmadan önce şöyle bir poz keseyim dedim.
gel
Gerçekten çok içime sinen bir saç stili oldu. Bakın topladığımda da böyle görünüyor. Bu senenin Glow Up serisini tamamladık. Seneye görüşürüz.